Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Matematik dersinde bugün kısa yoldan çarpma işlemi yapacağız. Çocuklar, kısa yoldan çarpma işlemi yaparken önce on, yüz ve bin ile daha sonra da on, yüz ve binin katları ile kısa yoldan çarpma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Evet, öncelikli olarak on ile çarpma işlemini yaparken neler yapmamız gerekiyor ona bakalım. Bir doğal sayıyı on ile çarparken on sayısının birler basamağındaki sıfır yok sayılır, çarpma işlemi gerçekleştirilir ve daha sonra çarpımın sağ tarafına o daha önce yok saydığımız sıfır eklenir. Nasıl mı yapacağız? Şimdi örnekler üzerinden bunu yapalım bakalım. Şimdi çocuklar burada altmış beş sayısı ve on sayısı var. Şimdi ben öğrencilerimle bunu sınıfta yaparken şöyle diyorum. Hadi seninle bir yarışma yapalım. altmış beş sayısı ve on sayısını sen de çarp, ben de çarpayım. Hangimiz daha önce yapacağız? Şimdi öğrencim tabii ne yapıyor haliyle? altmış beş ile on sayısını böyle alt alta yazıyor ve başlıyor çarpmaya. sıfır kere beş, sıfır, sıfır kere altı, sıfır. bir kere beş, beş, bir kere altı, altı. Sonra topluyor ve altı yüz elli olduğunu söylüyor. Tabii bunu çok hızlı yapıyor çünkü öğretmenle yarışma yapmak kolay değil. Ama o zaten daha işlemi yapmadan, işlemi yazmaya başlamadan ben cevabı söylüyorum. Tabii şaşırıyor öğrencim, nasıl yaptın öğretmenim diye. Sonra anlatıyorum. Daha sonra kendisi de aynen bu şekilde hızla kısa yoldan çarpma işlemini yapıyor. Şimdi çocuklar ben ne yaptığımı az önce söylemiştim. Şimdi örnekler üzerinde yapalım. Şimdi buradaki işlem yanlış mı? Değil. İşlemimiz doğru. Ama çocuklar daha hızlı şekilde yapabilirim onla çarpma işlemi yaparken. Ne dedim az önce? Ben şu on sayısının sıfırını hiç görmeyeyim, kapatayım, yok sayıyorum. Ne kaldı geriye? bir. bir ile altmış beş çarpacağım çocuklar. E çocuklar zaten ben biliyorum bir ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım sonuç değişmez. Sayının aynısı olur. Yani bir sayısı hiçbir şekilde etki etmez. Yani bir kere beş, beş, bir kere altmış, altmış, bir kere seksen, seksen hiçbir şekilde çocuklar etkilemiyor. E o zaman ben zaten sıfırı kapattım. E bir ile altmış beşi çarptığım zaman da değişmiyor. altmış beş oluyor.
Daha sonra da ne dedim? Bir tane sıfırı yok saymıştım ya, onun bir tane sıfırı vardı. Hop onu getiriyorum ve çarpımın en çocuklar sağına ekliyorum. Ve altı yüz elli. Bakın aynı sonuç ama ben ne kadar hızlı yaptım değil mi bu şekilde? Şimdi on iki ve onu çarpıyoruz. Evet biliyorum hemen buldunuz değil mi cevabını? Evet çocuklar, çünkü on hemen sıfır yok sayıyorum. Sen yoksun sıfır diyorum. on iki ile biri çarpıyorum. on iki. Evet çocuklar, e sıfırı gel bakalım sen diyorum ve ekliyorum sağ tarafına. Cevabım yüz yirmi oluyor. yirmi sekiz ile onu çarpıyorum. sıfır kapatıyoruz. yirmi sekiz ile biri çarptığım zaman zaten sonuç değişmiyor ve sıfırı yanına ekliyorum. Çocuklar bazen böyle çarpma işlemlerini yaparken böyle on, yüz, bin ya da bunların katlarını bu şekilde yaparsak zaman kazanırız çocuklar. Onun için önemli yani böyle kısa yoldan yapmalar. Şimdi gelelim yüz ile kısa yoldan çarpmaya. Çocuklar onda nasıl birler basamağındaki sıfırı yok saymıştım ya. Yüzde kaç tane sıfır var? İki tane. Birler basamağında ve onlar basamağında. Şimdi de onları yok sayarım. Değil mi? Şimdi ne diyor burada? Tanımımıza bakalım. Bir doğal sayıyı yüz ile çarparken birler ve onlar basamağındaki sıfır yok sayılır. İşlem yapılır. Yapıldıktan sonra çarpımın sağ tarafına iki tane sıfır eklenir. Çünkü yüzde iki tane sıfır var. O zaman o iki sıfırı yok saydıysam ekleme yaparken de iki sıfır ekleyeceğim. Şimdi örnekler üzerinden bakalım çocuklar. on üç ile yüzü çarpacağız. Bakıyorum iki tane sıfır var. Ben bu iki tane sıfırı hiç yokmuş gibi davranıyorum ve on üç ile biri çarpıyorum. on üç kere bir, on üç. Daha sonra çocuklar bakın burada iki tane sıfır olduğu için iki tane sıfırı ekliyorum. Yani karıştırmayın, onda bir tane sıfır vardı. Bir tane sıfırı yok saymıştım. Burada iki sıfırı yok sayıyorum. O zaman çarpıma iki tane sıfır eklemem gerekiyor. bir ve iki. İşte bu kadar. sekiz ile yüzü çarpıyorum. Sıfırlar, siz şöyle bir durun bakalım. sekiz kere bir sekiz ve iki tane sıfırı hop buraya ekliyorum çocuklar.
Ne kadar kolay değil mi? Evet çocuklar bakın devam ediyorum. kırk dokuz ile biri sen şöyle bir dur bakalım diyorum. kırk dokuz ve biri çarpıyorum. kırk dokuz. İki tane sıfır siz gelin bakalım diyoruz ve buraya koyuyoruz. dört bin dokuz yüz. Bakın çocuklar üç basamaklı ve iki basamaklı bir sayıyı saniyeler içerisinde çarpabiliyorum. Ne kadar büyük bir kolaylık. Eğer bunu böyle alt alta koyup çarpmış olsak mesela şöyle çocuklar diyelim ki yüz ile kırk dokuzu çarpıyorum. Uzun uzun yapsak evet yine doğru olur ama zaman kaybetmiş oluruz. dokuz kere sıfır, sıfır, dokuz kere sıfır, sıfır, dokuz kere bir, dokuz. dört kere sıfır, sıfır, dört kere sıfır, sıfır, dört kere bir, dört. Topluyorum. sıfır, sıfır, dokuz, dört. Aynı sonucu buldum. Ama çocuklar bu şekilde kısa yoldan bulmuş oldum. Ve çocuklar şimdi de bin ile çarpma nasıl yapılır? Çocuklar bin sayısında birler, onlar ve yüzler basamağındaki sayımız sıfırdır. O halde çarpma işlemini yaparken o sıfırları yine yok sayarız, işlemimizi yaparız. Daha sonra o yok saydığımız üç tane sıfırı çarpımın sağ tarafına geçiririz. Binler, bin sayısında üç tane sıfır olduğu için üç tane sıfırı geçireceğiz çocuklar. Şimdi burada ben biliyorum ekranlarınızın başında siz bu olayı kavradınız ve bence sonuçları buldunuz bile. Evet çocuklar yirmi yedi ile bini çarpıyorum. Ve nasıl yapıyorum? Diyorum ki bir, iki, üç. Siz sıfırları şöyle bir kenara alalım. Şimdilik sen şöyle bir kenarda dur. Biz işlemimizi yapalım. bir kere yirmi yedi, yirmi yedi diyorum çocuklar. Sonra kaç tane sıfır var burada? üç tane. bir, iki ve üç tane sıfırı da yazıyorum. beş basamaklı bir sayı elde ediyoruz çocuklar. Ve saniyeler içerisinde. Yine bakıyorum bin ile çarpıyorum. Şu üç tane sıfırı geçici bir süreyle kenara alıyorum. otuz iki ile biri çarpıyorum. otuz iki. üç tane sıfırı da hop çarpımın sağ tarafına geçiriyorum. Alt alta yapalım bir tane de. Yine burada çocuklar bin yetmiş yedi. Hemen düşünüyorum, diyorum ki binle kısa yoldan yapabilirim. Uzun uzun yapmayayım diyorum. Ve bu üç tane sıfırı şöyle bir kenara alıyorum. Daha sonra bir ile yetmiş yediyi çarptığımda zaten yetmiş yedi olduğunu biliyorum. Ve üç tane sıfırı bir, iki, üç çarpımda sağ tarafına yerleştiriyorum ve işlemlerimi yapmış oluyorum.
Şimdi çocuklar onda, yüzde ve binle çarpma bu şekilde. Peki on, yüz ve binin katlarında nasıl olacak? Şimdi çocuklar onun katlarını biliyoruz zaten. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Yüzün katları yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz ve dokuz yüz. Binin katları da bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin ve dokuz bin. Şimdi çocuklar on, yüz ve bin ile çarpmayı öğrendik. Bakalım bu sayıların katları ile çarpmayı nasıl yapacağız? Aslında e, kural aynı. Değişmiyor. Ben yine sayının, mesela bakın burada yirmi sayısı var. Sayının birler basamağındaki sıfırı yine yok sayıyorum çocuklar. Ve işlemimi yapıyorum. Şimdi çocuklar ben buradaki sıfırı yok sayıyorum. Sıfır sen yoksun. Tamam, onu görmüyorum. Ve işlemimi yapıyorum. iki kere beş on. Yani altmış beş sayısıyla ikiyi çarpıyorum. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. iki kere altı on iki. Bir de elde var on üç. Çocuklar bakın yüz otuz. Peki işlem bitti mi? Sonuçlandı mı? Bakın eğer burada bırakırsak hata olmuş olur. İşlem sonuçlanmadı. Çünkü benim yok saydığım bir sıfır vardı. Onu geçirmem lazım çocuklar aşağıya. Bir tane eğer sıfırı yok saydıysam o bir tane sıfırı işlemi yaptıktan sonra çarpıma eklemem gerekiyor. Yoksa hatalı bir işlem yapmış olurum. Bakın otuz ve kırk sayısını çarpacağım. Çocuklar bu iki çarpanda aslında onun katları değil mi? Yani otuz da onun katı, kırk da onun katı. Şimdi ikisinin de birler basamağında sıfır var. Ben kırkta da otuzda da birler basamağındaki sıfırları yok sayabilirim. Yoksun, yoksun, ikiniz de yoksunuz diyorum. Ve dört ile üçü çarpıyorum. dört kere üç, on iki. Sonra o yoksun dediğim, yok saydığım sıfırları ekliyorum. Kaç tane sıfır? bir, iki tane sıfır. Hemen sıfırları yanına ekledim bakın. Kısa yoldan hemencecik çarpma işlemimi gerçekleştirdim. Evet, burada da yüz yirmi beş sayısıyla altmış sayısını çarpacağım.
altmış sayısındaki birler basamağındaki sıfırı, evet çocuklar, hiç yokmuş gibi işlemi yapacağım. altı kere beş, otuz, otuzun sıfırı elde var üç. altı kere iki, on iki, üç de elde on beş, on beşin beşi elde var bir. altı kere bir, altı, bir de elde yedi. Şimdi çocuklar altı ile yüz yirmi beş sayısını çarptım. Daha sonra ne yapacağım? Bunu unutmadan, değil mi çocuklar, çarpımın sağ tarafına bir tane sıfırı yok saydığım için o bir tane sıfırı ekleyeceğim. Yine burada biraz da yan yana işlemler yapalım. elli bir, üç yüz. Hemen bakıyorum. üç yüz, yüzün katı olan bir sayı. iki tane sıfır var ve ben bu iki tane sıfırı işlemime katmıyorum. Hiçbir şekilde şöyle. O zaman geriye ne kaldı? elli bir ve üç sayısı kaldı. elli bir ile üçü çarpacağım. üç kere bir, üç. üç kere beş, on beş. Yani yüz elli üç. İki tane sıfırım vardı çocuklar. Unutmayalım. Bunları hemen ekliyorum. O zaman çocuklar şuraya yazalım. on beş bin üç yüz sonucuna ulaşmış olduk. Burada da az önce söylemiştim ya, şu örnekte olduğu gibi bakıyorum. Onun katı, bu da beş bin sayısı da binin katı. İkisinde de sıfırları yok sayabilirim. Bakın bir tane burada sıfır var, yok sayacağım. bir, iki, üç tane de çocuklar burada sıfır var, yok sayacağım. Yani toplam dört tane sıfırı şu anda yok saydık. E, işlemin dışında tutuyoruz geçici bir süreyle. O zaman ne kaldı? dört ve beş kaldı. dört kere beş, yirmi çocuklar. Peki kaç tane sıfır eklemem gerekiyor? bir, iki, üç, dört tane sıfır eklemem gerekiyor. Ekleyelim o zaman. bir, iki, üç ve dört. Çocuklar bakın sonuç ne çıktı? iki yüz bin. Değil mi? Bakın saniyeler içerisinde böyle altı basamaklı bir çarpıma ulaşmış olduk. Kısa yoldan işlemler yaparak. Bakın çocuklar, şimdi burada sizin için hazırlamış olduğum bir çarpma işlemi ile ilgili tablomuz var. Ve yirmi üç sayısını sırayla elli ile, iki yüz ile, otuz ile, beş yüz ile ve iki bin ile çarpacağız.
Önce çocuklar elli ile çarpalım. Şimdi elli ile çarparken sıfırı şöyle kaldırıyorum ve yirmi üç ile beş sayısını çarpacağım. Şurada çarpabiliriz çocuklar. Yan yana da yapabiliriz. Burada da yapabiliriz. beş kere üç on beş, elde var bir çocuklar. beş kere iki on, bir de elde on bir. Çocuklar yüz on beş ama unutmuyorum. Bir tane sıfırım var ya burada, onu ekleyeceğim. Eğer eklemezsem çünkü e, hatalı olur. O sıfırı, yani yok saydığımız sıfırı aman dikkat eklemeyi unutmayın çocuklar. Şimdi hemen buraya yazıyorum. Evet, bin yüz elli. Şimdi yirmi üç ile iki yüz sayısını çarpacağım. Çocuklar şöyle yazıyorum hemen. Ne yapıyorduk? Sıfırları yok sayıyoruz ve o zaman sıfırları yok saydığımızda sadece çocuklar sayıları, yani yirmi üç ile ikiyi çarpacağım. iki kere üç altı ve iki kere iki dört çocuklar. Ne oldu? kırk altı. Şimdi ben bu yok saydığım iki tane sıfırı eklemeyi unutmuyorum. iki tane sıfırı ekliyorum ve buraya yazıyorum. yirmi üç ile otuzu aynı şekilde yirmi üç ve otuz diyorum. iki tane, pardon, bir tane sıfırı şöyle yok sayıyorum. üç kere üç dokuz, üç kere iki altı. altmış dokuz. Ama bu sıfırı eklediğimde ne oldu çocuklar? altı yüz doksan. beş yüz ile çarpacağım şimdi çocuklar. Şimdi yirmi üç sayısını beş yüz ile çarptığımda, bakın çocuklar böyle yapalım bunu da. Az önce e, aynı sayıyı ne ile çarpmıştık? elli ile çarpmıştık. Yine aynı ne yaptım? Bu iki tane sıfırı yok saydım. Yani yirmi üç ile beş sayısını çarpacağım. beş kere üç on beş, beş kere iki on, bir de elde on bir. Ama bu defa kaç tane sıfır ekleyeceğim? iki tane sıfır ekleyeceğim. elli ile çarptığımda bakın burada bir sıfır eklemiştim. Şimdi çocuklar iki sıfır ekliyorum. Buradaki sıfırlar çok önemli biliyorsunuz. Her biri çünkü bir basamak değil mi? Sayımız on bir bin beş yüz oldu. Ve son olarak da çocuklar yirmi üç ile iki bini çarpacağız. Çocuklar hemen buradaki üç tane sıfırı yok gibi düşünüyorum ve iki diyorum. Çarptığımda kırk altı. Zaten bu işlemi de daha önce iki yüz ile çarparken yapmıştık. Şimdi kırk altıyı yazıyorum. Kaç tane sıfır ekleyeceğim yanına? bir, iki ve üç tane sıfır ekleyeceğim. Cevabımı kırk altı bin olarak yazacağım.
Şimdi çocuklar böyle kısa yoldan çarpma işlemiyle ilgili bir tane de problem çözelim istedim. Bir okuldaki öğrencilere okulda yapılacak gösteri için kıyafetler dikiliyormuş çocuklar ve bir elbisenin fiyatı doksan liraymış. O zaman bu yüz otuz beş öğrenciye doksan liradan elbiseler dikildiğine göre elbise için harcanan parayı bulmamız isteniyor. Şimdi çocuklar problem çözerken neye dikkat ediyorduk? Öncelikli olarak problemi iyi bir şekilde okuyacağız, anlayacağız. Şimdi bu okulda yüz otuz beş tane öğrenci için kıyafet dikilmiş. Ve bir öğrencinin kıyafeti doksan lira. Yani yüz otuz beş tane doksan. Bu bizi çarpma işlemine götürüyor farkındaysanız eğer. yüz otuz beş tane doksan. Yani e, yüz otuz beş tane doksanı alt alta yazıp toplayamayacağımıza göre, çok çok uzun süreceğine göre kısa yoldan yüz otuz beş çarpı e, doksan diyebiliyoruz. Şimdi yüz otuz beş ile doksanı çarparken hemen az önceki anlattığımız konu bizde böyle bir kafamızda ışık yanıyor. Diyoruz ki bu doksan onun katı ve ben kısa yoldan yapabilirim, uzun uzun yapmaya gerek yok diyorum hemen ve ne yapıyoruz? Şu sıfırı yok sayıyoruz. Geçici bir süreyle yüz otuz beş ve dokuz sayısını çarpıyoruz. Hemen çocuklar yapalım. Size nasıl kolay gelirse yan yana alt alta nasıl isterseniz işlemlerinizi o şekilde yapın çocuklar. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşin beşi. Elde var dört. Eğer unutacağımızı düşünüyorsak çocuklar bir kenara yazalım, tamam mı? dokuz kere üç yirmi yedi. dört de elde var çocuklar. yirmi yediye dördü ekliyorum. otuz bir. otuz birin biri. Elde var üç. dokuz kere bir dokuz. üç de elde çocuklar on iki. Evet, bu şekilde yazdım. İşlemim bitti mi? Tabii ki bitmedi. Burada yok saydığım sıfırı hemen çocuklar çarpımın sağ tarafına ekliyorum. Ve on iki bin yüz elli lira tuttuğunu görüyorum. Yani doksan tane, pardon yüz otuz beş tane kıyafet için harcanan toplam para on iki bin yüz elli lira. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde sizlerle kısa yoldan çarpma işlemi yapmayı öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.